Sefalar getirdiniz. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Aleykümselam. Ee, nasılsınız? İyi misiniz? Hayat nasıl gidiyor? Var mı bir sıkıntı, bir problem? Canlı yayına başladık. Sesim net olarak sizlere ulaşıyor mu? Evet. Ee, altcoin'lere bakacağız. Bol bol altcoin inceleyeceğiz. Piyasada beklediğimiz ortam oluştu. Ee, biliyorsunuz ki F E D toplantısından sonra piyasada olumlu bir hava bekliyorduk ve o hava geldi arkadaşlar. Umarım bu hava daha fazla devam eder. Bu kazançlarımız daha da artar. Ee, yani değil mi? Son artık çok fazla sıkılmıştık piyasanın bu yatay halinden. Evet, çok teşekkür ederim. Ben de sizleri seviyorum arkadaşlar. Ee, sesim geliyor değil mi? Sesimde bir sıkıntı yoksa canlı yayına başlayacağım. Evet. Sıkıntı yoksa canlı yayın. Evet, galiba sesimde bir sıkıntı yok. Tamam. Yayına başlayalım arkadaşlar. Öncelikle Bitcoin'e bakalım. Bugün Twitter'dan da paylaştım. Bakın, müsait olmadığım zaman Twitter'dan analizlerimi paylaşıyorum. O yüzden muhakkak Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın. Bir Bitcoin'de boğa flaması vardı saatlik grafikte. O flamanın kırılımı gerçekleşti ve Bitcoin şu an artık şöyle diyebiliriz. Ortalama kırk bir bin sekiz yüz altında kapatmadığı sürece yeni hedefi kırk üç bin yedi yüz bandı arkadaşlar. Burada ilk direnci de kırk iki bin beş yüzde bir direnci var. Bilginiz olsun. B T C için de e, bu seviyeleri takip edebiliriz. Evet, bol bol altcoin inceleyeceğiz. Özellikle da, e, web sitemiz üzerinden, Twitter'dan da duyurmuştum. E, web sitemiz üzerinden talep edilen bütün altcoin'lere bugün bakma niyetim var. E, bir aksilik çıkmazsa e, serpme kahvaltı şeyimizi de burada yaparız, yani analizimizi. Evet, coin istekleri bölümünden bu web sitemize gelip böyle bir coin istekleri alanımız var. Buradan değil mi? Şu an e, on yedi kişi istekte bulunmuş. Bunların inşallah hepsine bakacağız arkadaşlar. Evet. Bitcoin ile ilgili başka yani şu anlık aktarabileceğim bir şey yok. kırk iki bin beş yüz direnç. Ee, burada kırk üç bin yedi yüz bandında bir boğa flaması hedefimiz var. Ee, onun dışında başka ne aktarabilirim? Yarın video yok arkadaşlar. Yarın e, erkenden bir e, şehir dışına yolculuğum olacak. Dolayısıyla yarın video atamayabilirim. Bilginiz olsun. Ee, yani Bitcoin ile ilgili güncel durum bu. kırk bin beş yüz bandı burada gene bizim destek alanımız. Teşekkür ederim. İyiyim arkadaşlar. Allah razı olsun. Ee, dominansa bakalım. Dominans da bakın yani şu, bu anları hep birlikte yaşıyoruz. Burayı kırdığında sevindik. Dedik arkadaşlar dominans yükselen trendi kırdı. Çok iyi dedik. Dominans yükseliş trendini kırdı. Alta doğru vuruyor. Güzel, bu iyi bir şey. Çünkü şu an para altcoin'lere akıyor. Yani gerçekten e, yaklaşık iki üç aydır e, Çok sıkıcı bir piyasadan böyle hafif yükselişlerin geldiği piyasaya doğru geldik. Benim beklentim piyasada yani yön yukarı diyeceğim, gene düşecek olmayacak ama kırk iki yirmi bandı e, burada dominansta da diğer destek alanı oraya kadar gevşeme görülebilir. Ve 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 hayırlı uğurlu olsun, U S D T dominans tekrardan e, yükseliş trendini alta doğru kırdı. Umarım bir fake out hareketi olmaz çünkü daha önce burada bir fake yapmıştı. Yükseliş trendi alta doğru kırıldı. E, U S D T dominansta. Bu da piyasa açısından olumlu. Yani şu an baktığımız zaman piyasa açısından her şey çok olumlu gözüküyor arkadaşlar. Tabi burada Bitcoin'de kırk iki bin beş yüz e, direnci ve kırk bin beş yüz desteği önemli olduğunu da söylemek istiyorum. Onun dışında şöyle baktığımızda e, korku ve açgözlülük endeksi yüzde yirmi sekizlerde. Herkes korkarken burada olduk. Korku ve açgözlülük endeksi yüzde onlara yüzde on beşlere düştü. Burada olduk ve burada olmaya devam ediyoruz arkadaşlar. E, bu yarın bir gün yüzde otuz yüzde kırkların üzerine çıkar gibi duruyor bence. Evet. E, long ve short oranlarına baktığımızda yirmi dört saatlik grafiklerde long, dört, on iki saatlik grafiklerde long, dört saatlik grafiklerde long, bir saatlik grafiklerde long ama hep böyle bir tık, yani bir tık, çok fazla değil. Şimdi bu long ve short oranlarını e, merak edenler var. Arkadaşlar bu piyasalarda değil mi? E, long ve short pozisyonlar var. Kaldıraç açıyor insanlar değil mi? Bu kaldıraç oranlarına göre bir oran belirliyor. Yani diyor ki şu an mesela insanların yüzde elli nokta otuz ikisi otuz üçü e, long, yani yukarı yönlü pozisyon açmış durumda yani. Mesela bu önemli bir veridir o yüzden. SOPR endeksine bakalım. Epeydir bakmıyoruz. SOPR endeksi ne durumda? Sonra altcoin incelemesine geçeceğim. SOPR'da birin üzerine atmış durumda. Bu da çok güzel. Ee, yani başka şöyle günün en çok yükselen coin'ine bakalım web sitemiz üzerinden. Evet. E, böyle günün en, yük-, en çok yükselen coin'i Audio coin arkadaşlar. yüzde kırk altı. O G N yüzde otuz altı. E, Resmi yüzde yirmi yedi. Yani mesela bu O G N, Audio bunları dün akşamki canlı yayında inceledik. E, mesela bugün gördüm arkadaşım bir gruptan da yazmış diyor. Yani yazıyoruz yazıyoruz bakmıyorsunuz. E ben de video çekiyorum çekiyorum izlemiyorsunuz ona bakarsanız değil mi? Yani o kadar boğaz patlatıyoruz. Yani o yüzden videolar önemli arkadaşlar. B T C'de işte güncel durum bu şekilde. kırk iki bin beş yüz direncimiz var burada vesaire. Eyvallah Erdem, çok teşekkür ederim kanka. Ee, şimdi şöyle bir şuradan isteklere bakalım. Sonra canlı yayını bitirelim arkadaşlar. Gelelim. Ee, Cardano dört kişi istemiş. Hemen Cardano'ya bakalım.
Yani bu hepsine bakacağım dedim. Cardano güzel. bir dolar hedefine doğru gidiyor. Bakın düşen trendi kırdığında, kırdığında da konuştuk Cardano'yu. Yani e, piyasada durum bu şekilde. Birçok altcoin'de şu şekilde yükseliş trendleri var. Bu yükseliş trendlerine yakın olan coinler bir bir patlıyor. Cardano'da çok fena bir şekilde R S I'de de şişmiş yani. bir dolar burada teknik olarak hedef. E, artık yeni desteğimizde Cardano'da, yani şu sıfır yetmiş sekizden değerlendirme fırsatı olan o, oldu mu bilmiyorum ama yeni desteğimiz şu an sıfır seksen altı bandı arkadaşlar Cardano'da. Bilginiz olsun, Cardano'da da bu seviyeleri takip edebiliriz. Ee, onun dışında Solana istenmiş. Sola bakalım. Evet. Solana'ya baktığımızda da Solana doksan dolar desteğini koruyor. Bu desteği koruduğu sürece Solana'da hedefimiz yüz beş dolarlar olacak. Yani piyasa için şu an olumlu gözüküyor her şey. Altcoin'ler için olumlu gözüküyor. Solana'da da arkadaşlar bir negatif uyumsuzluk var. Burada seksen dokuz doksan dolar güncel destek alanımız, bilginiz olsun. Şöyle bir negatif uyumsuzluk var Solana'da. Bu, bunu unutmayın. Solana takip edenler, trade edenler varsa. Evet, video like atıp kanala abone olmayanlar abone olursa çok memnun olurum arkadaşlar. Ee, başka ne istendi? Ee, avax bir kişi avax istemiş. Hemen bakalım. Bundan sonra bu şekilde yapacağım ya. Web site üzerinden en güzeli, en sağlıklısı. Ee, evet. <laughs> Biliyorsunuz Avax'ta da şu an doksan beş dolar hedef. Bak Avax'ta düşen trendi kırmış. doksan beş dolar hedef. doksan beş doların üzerine attığımızda arkadaşlar bir diğer hedefimiz yüz beş dolarlar olacak avax. Yani bak altmış altı dolara indiğinde de buradaydık. Ee, gene canlı yayın açtık. Bugün de buradayız. Burada olmaya biz devam edeceğiz arkadaşlar. Sizler de devam edin. Ee, teşekkür ederim. Ben iyiyim arkadaşlar. Ee, Avax'ta güncel görünüm bu şekilde. Ee, Shiba bugünkü videoda da inceledim ama yine istenmiş. Hemen bakalım. Evet, Shiba yani baktığımızda bugün sıfır iki bin beş yüz direncine kadar gelmiş. Hatta sıfır iki bin beş yüz otuz dokuza gelmiş. Ama şu an görüyoruz. Bak videolar çok önemli. sıfır iki bin beş yüz direncinden red yemiş arkadaşlar. Şu an alta doğru bunun destek noktası şöyle baktığımızda arkadaşlar Shiba Coin'de destek sıfır iki bin iki yüz otuz alanı arkadaşlar, bilginiz olsun. Shiba'da da böyle bir durum var. Ee, Doge istenmiş. Doge'ye bakalım. Doge e, daha önce incelediğimiz, yani bak şurada incelemiştik. Nerede? Ee, bir gün önce incelediğimiz e, sıfır on iki bandındaki direncinden, yani nokta atışı milimetrik. Hani long giremedin, alamadın, gel short gir yani. Bak nokta atışı milimetrik düşüş yaşamış. E, buran şu an alta doğru Dogecoin'de de desteğimiz sıfır yüz on sekiz alanı arkadaşlar. E, sıfır yüz yirmi beş üzerinde, yani sıfır on iki alanı üzerinde yapacağı kapatmalarla birlikte sıfır yüz yirmi sekiz ve sıfır yüz otuz beş bandında Dogecoin'in hedefleri haline gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, onun dışında Ethereum istenmiş. Dün Ethereum ve B T C, ondan sonra Ethereum dominanstaki kırılımlardan bahsettim dünkü videoda. Her gün aynı şeylerden bahsetmeye gerek yok. Bu kırılımlar oldukça önemliydi ve piyasa için oldukça güzel bir durum belirtiyordu. Ethereum'da şu an hedefi üç bin dolarmış gibi duruyor arkadaşlar. Yani şu an iki bin dokuz yüz elli dolarda üç bin dolar. Burada bir direnç alanı üç bin doların üzerinde yapacağı kapatmalarla birlikte Ethereum'da da dört üç bin dört yüz bandındaki hedefi geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, web sitemiz üzerinden istenen coinlere bakmaya devam ediyoruz. X R P istenmiş. X R P'ye bakalım. Ee, evet, X R P coin. X R P'nin de burada ilk hedefi sıfır seksen dört sıfır seksen beş bandı arkadaşlar. sıfır seksen beşin üzerinde yapacağı kapatmalarla birlikte sıfır doksan bir bandı X R P'nin diğer hedefi. Alta doğru destek bandımız X R P'de arkadaşlar. Şöyle baktığımızda sıfır yetmiş dokuz bandı olduğunu söyleyebilirim. Evet, başka Matic istenmiş. Matic. Keşke sabahki videolarda da bu kadar çok coin inceleyebilsek, değil mi? Matic mesela düşen trendi yeni kırmış. Yani Matic'in şu an hedefi bir nokta altı yüz doksan beş bandı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. bir nokta altı sentler, bir nokta yedi sentler Matic coin'in hedefi şu an bir nokta elli iki bandı destek, bilginiz olsun. Başka e, Mana, Sand tabii ki. E, bakalım e, Mana. Yani şu an Mana'nın burada ilk hedefi şöyle baktığımızda iki nokta yedi ve iki nokta doksan yedi hedefleri var. Şu şekilde Mana'da bakın yükseliş trendi var arkadaşlar. Birçok altcoin'de de var zaten bu. E, Mana'da da hedefler bu şekilde alta doğru destek noktamız iki nokta iki yüz otuz altı bandı. E, Mana coin'de destek arkadaşlar. Sand coin'e bakalım. Sand coin. Sand e, üç nokta yirmi yedideki direnci kırmaya çalışıyor. üç nokta yirmi yedideki direnci kırarsa arkadaşlar Sand coin e, ortalama e, üç nokta altmış yediye kadar sert bir yükseliş e, sergileyebilir. Bugün Shiba'da olduğu gibi hani sert bir mumla yukarı atabilir Sandcoin. E, hacim biraz, momentum biraz azalmış. Bunun da gelmesi lazım tekrardan. E, başka ne istenmiş? Evet, e, L R C coin istenmiş. Evet, L R C coin yine böyle deve dişi gibi mumları havaya dikiyor. L R C coin'in burada direnç alanı arkadaşlar. Ee, yani bir dolar düz direnç alanı arkadaşlar. bir dolar direnç alanı. Alta doğru destek noktası L R C coin'in e, sıfır seksen iki bandı destek arkadaşlar. L R C coin'de de hani sıfır seksen üzerinde kaldığımız sürece e, bir dolar arkadaşlar e, L R C coin'de hedef haline geliyor. Evet, Riff coin istenmiş. Riff coin'e bakalım.
Rifcoin de böyle gıdım gıdım git yukarı doğru başını kaldırıyor. Desteği alta doğru sıfır dokuz bandı. sıfır dokuzun üzerinde kaldığı sürece sıfır sıfır yüz beş bandı arkadaşlar. Ee, Refcoin'de, Rifcoin'de hedef haline geliyor. Yani buraları takip edebilirsiniz. Hani desteklerde alıp almamak sizin kendi tercihiniz. Kimse size alın veya satın demez ama hani e, buna göre takipte kalabilirsiniz. Ee, evet. Gala Coin'e bakalım. Ee, sırada Riff'in hemen altında Gala Coin istenmiş. Gala. Evet. Gala Coin. E, Gala Coin sıfır yirmi beş sıfır iki yüz elli bir direncinden red yemiş. E, bak birçok altcoin'lerde aynı yapı var. Yükseliş trendine yakın olan altcoin'ler yavaş yavaş patlıyor. E, piyasayı takip edenler, altcoin fırsatları kovalayanlar, hangi altcoin yükselir diyenler bunlara bakabilir. Gala Coin sıfır iki yüz elli bir üzerindeki yapacağı kapat-, kapatmalarla birlikte sıfır iki yüz yetmiş sekiz ve daha sonra arkadaşlar, e, sıfır üç yüz on sekiz bandı hedef haline geliyor arkadaşlar Gala Coin'de. Chaliz'e bakalım. Chaliz'e bakalım arkadaşlar. Chalice ne durumda? Ee, Chalice sıfır iki yüz on dört sıfır iki yüz on beş bandındaki dirence takılmış. Buranın üzerinde yapacağı kapatmalar sıfır iki yüz on beş sıfır iki yüz on dört üzerinde yapacağı kapatmalar Chaliz'de sıfır iki yüz kırk bir sıfır iki yüz kırk ikinin, e, kapılarını aralar arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, S X P istenmiş. S X P'ye bakalım. Evet, S X P'de de, e, bir nokta elli beş direncine doğru gelmişiz. bir dolarlardayken şuraya, yani o kadar net hatırlıyorum ki çünkü o gün canlı yayındaydık. Tam buradayken şunu diyordum arkadaşlar, S X P bir dolara düşmüş ya. Bu coin'in arkasında Binance var. Binance satın aldı bu coin'i, yani Binance niye sizce satın aldı falan diye konuşuyorduk ve bu coin şu an nereden baksan yüzde elli yüzde kırk beş yükselmiş durumda o zamandan bu zamana. E, şu anda da şöyle baktığımızda S X P'nin bir elli beş üzerinde yapacağı kapatmalarla birlikte hedefi bir nokta yetmiş beş bandı olacak arkadaşlar S X P coin'de. Evet, Neo istemiş. Neo'ya bakalım. Neo, e, yirmi bir yani yirmi iki dolardaki direncine geldi. yirmi iki doların üzerinde yapacağı kapatmalarla birlikte yirmi üç nokta altı bandı Neo coin'de diğer direnç alanı. Onun üzerinde de yirmi beş, e, yirmi altı dolar bandı var arkadaşlar Neo'da, bilginiz olsun. Başka I S P ve One coin'ler var. I S P istenmiş. I S P coin, I S P. I S P coin'in burada arkadaşlar direnç alanı on yedi seksen dokuz on sekiz bandı. Buranın üzerinde yapacağı kapatmalarla birlikte I S P coin'de de arkadaşlar hedefimiz, e, yirmi otuz dokuz bandına doğru, yani yirmi kırk yirmi elli dolar yirmi elli, e, seviyesi hedef haline geliyor arkadaşlar. OneCoin istenmiş. Teşekkür ederim Tebrizciğim. Ee, evet, OneCoin, yani coinlerin grafikleri gerçekten birbirine çok benziyor. OneCoin'de de burada bir nokta kırkın üzerinde yapacağı kapatmalarla birlikte OneCoin'in hedefi arkadaşlar şöyle baktığımızda sıfır nokta yüz yetmiş, yani sıfır yüz kırkın üzerinde yapacağı kapatmalarla birlikte OneCoin'in hedefi sıfır yüz yetmiş bandı arkadaşlar. Bu arada videoya like atıp daha fazla insana erişmemizi sağlayabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Ee, onun dışında gene web sitemiz üzerinden istenen coinlere baktığımızda Elrond, bunların hepsine bakacağız. Az kaldı. Evet, E G L D denilmiş. Hemen bakalım E G L D'ye. Elrond'a baktığımızda arkadaşlar Elrond e, burada Elrond alta doğru şu şekilde bir destek alanı var. Bu destekte neresi? yüz elli üç yüz elli dört dolarlar. Ee, buranın üzerinde kaldığı sürece ilk hedefi yüz yetmiş dolar olacaktır arkadaşlar. yüz yetmiş dolar Elrond için bilginiz olsun. Ee, Atom istemiş. Onun dışında Atom'a bakalım. Atom Coin. Ee, şöyle baktığımızda Atom Coin'in de destek alanı yirmi yedi nokta dört seviyeleri. Buranın üzerinde kaldığı sürece de Atom Coin'in hedefi otuz dolarlar olacaktır arkadaşlar. Ee, ve daha sonra otuz doların kırılımıyla birlikte Atom Coin'de bir diğer hedefimiz otuz dört nokta üç. Başka e, Jake Coin her daim çaylakla, eyvallah dostum. Cake Coin sorulmuş. Evet, Cake Coin'i beş dolardayken arkadaşlar Cake beş dolara düşmüş diyorduk. Evet, şimdi baktığımızda e, kaç dolarlarda altı nokta kırk altı civarında geziniyor. Yani piyasada daha aslında yükseliş var ama birçok altcoin yani çok ciddi bir şekilde. Ya Shiba'ya daha yeni baktım yani. Hani daha yeni baktım arkadaş. Yani Sercan arkadaşım hani böyle ısrarla yazıyorsun ama daha yeni baktım. beş dakika oldu olmadı. Canlı yayına başlayalı kaç dakika olmuş? on altı dakika. Yani hani canlı yayını baştan izlemeden yorum yazmayın arkadaşlar. Rica ediyorum. Yani hani yaz, yani ısrarla soruyorsunuz şu coin şu coin. E bakmışım daha beş dakika olmuş. Evet. Ee, Cake burada altı nokta yirmi üç destek bandı arkadaşlar. Direncimiz ise burada yedi yirmi beş bandı. Yani altı yirmi üçün üzerinde kaldığımız sürece yedi yirmi beş bandı ee, burada hedef haline geliyor Cake Coin'de de. Başka Ens Coin istenmiş. Evet, yani söz verdiğimiz gibi web sitemiz üzerinden e, istenen bütün altcoin'lere şu an bakıyoruz. E, video like atabilirsiniz. E, on altı nokta otuz iki bandı destek burada Ens Coin'de. on altı nokta otuz ikinin üzerinde kaldığımız sürece de yirmi bir yirmi dokuz bandı arkadaşlar. Yani yirmi bir otuz e, hedef haline gelmiş durumda. Kava istenmiş. Kava. Evet, Kava Coin. Birçok altcoin de bak. Hani şunu konuştuk. Bilmiyorum hatırlayan var mı? Yani bu haftaki videonun bu F E D toplantısından sonra ne demiştik? Arkadaşlar bakın düşen trendler var. Bu trendler kırılıp fincan formasyonları oluşacak. Çanak formasyonları oluşacak. Ve bu formasyonlar oluşuyor arkadaşlar. Ee, burada da e, Kava Coin'in ilk hedefi şöyle baktığımızda e, üç nokta altmış ikide bir direnci var. Buranın üzerinde yapacağı kapatmalarla birlikte Kava'da arkadaşlar dört nokta yirmi bir bandında e, diğer direncimiz var. Evet. Filcoin istenmiş. File.
Evet, Philcoin'de de arkadaşlar şöyle baktığımızda yani gerçekten bayağı bu da düşmüş değil mi? Ee, on dokuz dörtte bir direncimiz var. Ee, destek alanımız Philcoin'de de on yedi otuz altı bandı arkadaşlar, bilginiz olsun. Ee, bu R S S üç Emre, yani bütün gün gruptan da yazdın, gördüm. Yani bu coin kanka yani nereden buldunuz vallahi bilmiyorum abi. Yani helal olsun, nasıl buluyorsunuz yani. Vallahi direnci e, sıfır iki yüz kırk dört bandı. Desteği ise sıfır iki yüz on bandı. Onun dışında e, nedir ne değildir coin hakkında hiçbir bilgim yok yani. Son olarak Kadena diye bir coin istemiş. Ona da bakalım. Kadena. E, bunu da ilk defa duyuyorum. Kadena. E, yani dünyanın en büyük shit coin'i gibi. Baksana yükselmiş yükselmiş. Bir vurmuş aşağı doğru. Herkes içeride. E, Kadena arkadaşlar. Burada destek alanımız Kadena'da. E, altı dolar destek. Direncimiz ise şöyle baktığımızda direnç alanımız e, direncimiz Kadena'da direncimiz yedi nokta beş bandı arkadaşlar. E, evet, Alice Coin'e bakayım. Sonra yayını bitirelim arkadaşlar. Alice Coin altı kırk ikinin üzerinde kaldığı sürece yedi altmış altı hedefi. E, şimdilik canlı yayın bitirelim. Bitcoin'e bakalım yirmi üç kapanışı nasıl olmuş. Gene kırk iki bin üzerinde. Dün de böyle kapatmıştı. Saatlik grafikte bu formasyonun hedefi devam ediyor. kırk, yani kırk bir bin sekiz, kırk bir bin, hatta şöyle söyleyeyim kırk bir bin sekiz yüz demiştik ama kırk bir bin altı yüz seksen beş bandı. Yani borsadan borsaya e, böyle yüz dolarlık e, oynamalar yapılabilir, olabilir. Şimdi bu web sitem üzerinden incelenen coinlere baktım. O yüzden hiç kimse naz yapmasın arkadaşlar. Yani baktım bakmadın. Yani e, ne istendiyse ona baktım gördüğünüz üzere. İstem yani gözünüzün önünde her şey. Bir de böyle Twitter'dan çekilişimiz vardı. Yarın için serpme kahvaltı. Arkadaşımız bana yazsın. Ee, hemen şöyle çekilişi yapalım. Ee, bağlantıyı kopyalayalım. Twitter çekiliş yapalım. Evet, Twitter e, çekiliş e, online çekiliş yap nokta com. Kaç kişi R T yapmış? Şimdi bu R T'yi kazanan ve yedek arasından yetmiş kişi. Güzel, çıkma olasılığı daha yüksek. Ee, kahvaltı çekilişi kazanan bir yedek olsun. Ee, çekilişi tamamla diyelim. Evet. Geliyor. Evet. Evet kanka, niye gelmedi? Katılımcı, evet. Yap dedik çekilişi. Arkadaşlar Shiba'ya bugün detaylı baktım zaten. Bakın yani beş saat önce bir videoda baktım. Ee, Twitter çekiliş, Twitter çekiliş yap.
Evet, tekrardan yapalım. Bir kazanan sayısı var. Bir de R T çekilişi tamamla diyelim tekrardan. Allah Allah. Niye böyle oldu bu? Yani her zaman yapıyorduk buradan. Nasıl çalışır? Evet. Başka bir web siteden yapalım. Böyle çekiliş yap. Twitter çekiliş yap. Yani her zaman yaptığımız site hata verdi. Evet. Tweet çekilişi. Analizlere günlükte, dört saatlikte veya saatlikte bakıyorum. Ee, yapılacak trade'e göre. Evet, burada çekilişi yap diyelim. Web siteye bak. Gerçekten kendi çekiliş sistemi oluşturacağım ya. Neyse, Simplers üzerinden yapalım. Benim burada üyeliğim de vardı zaten. E, Twitter. Ee, böyle yapalım. Bir yedek. Tamam. Retweetleri getir. yetmiş bir adet. Retweet tespit edildi. Ee, tamam, doğru. Evet, bak görüyorsunuz. Yani buradan bakabilirsiniz. Ee, şu e, adres Sebulise yazan. Evet, sekiz saniye çekilişi başlat. Evet, hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Kazanan arkadaşımız bana yazsın lütfen. Kim kazanacak? Evet, Yasin Kiraz elli dört yetmiş dört. Ee, kazanan arkadaşımız lütfen bana yazsın. E, yedek talihlimiz kim? Ee, Güleç Burçe, bu da yazsın arkadaş. Bu arkadaşımız da yazsın. Ben de ona göre arkadaşlar e, kazanan iletişime geçmezse buradan yedek arkadaşımıza ödülünü veririk. Ee, arkadaşlar hani buradan trip atanları görüyorum. Ya dedim dedim bakmıyorsun. E, yazdım yani Twitter'dan. Web sitemiz üzerinden istenen bütün altcoin'lere baktık. yirmi iki kişi şu şekilde altcoin incelemiş. Eğer siz de web sitemiz üzerinden iste, istediyseniz zaten bakmış olmam lazım. Bakın yirmi iki kişi, hepsine tek tek baktım. Bakın şu şekilde. Listede yoksa buraya yazdılar. Buraya yazdıklarından baktık. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Yine bol bol altcoin incelemek üzere. Umarım piyasadaki yükseliş devam eder. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Herkese bol bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.